Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İ S G katip işveren onayı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. İ S G katip sistemine kendi şifrenizle birlikte giriş yaptıktan sonra hizmet alan iş yeri modülünü seçeneğini tıklayın. Sağ tarafta iş yerine hizmet veren iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin bilgileri görüntülenecektir. Her birinin üzerine tıklayarak seçim yapın ve onayla butonuna basarak onaylama işlemi yapabilirsiniz. Yani buradan iş güvenliği uzmanı ve iş hekimi e, uzmanının e, kolaylıkla e, sistem tarafından onaylanmasını sağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları aslında teker teker uygulamanız gerekiyor. Bu adımlar İ S G katip sisteminden e, işveren onayı e, yapmanızı sağlayacaktır. Tabi burada kurumsal e, tarafa e, tıklamanız gerekiyor. Aksi takdirde bu işlemi gerçekleştiremeyebilirsiniz. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle ve mutlaka kendinizin yetkili olması gerekiyor e, bu işveren onayı yapması e, için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.